TOBETÜ'de okuyorum. Arkadaşlarla drone uçurmaya geldik buraya.
Ankara'da.
Evet, güneşi gördüğümüz an biz de geldik buraya.
Çiğdemler de açmış.
Evet, etraf çok güzel. Hem bir yandan kar var hem bir yandan yeni açan çiçekler. Baya güzel bir ortam var burada. Biz de hafta sonu değerlendirelim dedik. Buraları kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelsinler, buraları görsünler. İnanılmaz bir doğal yaşam var buralarda. Buralarda maalesef fazla kirletiyorlar etrafı. Yerlerde biz gördüğümüz zaman toplamaya çalışıyoruz ama yani toplayabildiğimiz kadar toplayabiliyoruz. O yüzden temizlerlerse, kirletmezlerse seviniriz.
Evet, gerçekten çok büyük bir tipiyle karşı karşıyaydık.
Güneşi sonunda gördük yani.
Sonunda. Gerçi arkamızda hala göremesek de birazcık ama şu an çok güneşli bir havadayız.
Evet, gördük ama çiğdem.
Evet, gerçekten biz arkadaşlarımızla buraya eğlenmeye geldik, kamp yapmaya geldik. Güzel bir gün bizi bekliyor diye düşünüyorum. Çok güzel bir hava var. Çok beğendik.
Işıklarını.
Ben ilk defa geldim ve gerçekten çok güzeldi burası.
Yani
Karadeniz'i görmedim ama eminim aratmıyordur.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bu çiçekleri tanımıyorum ama bir sürü yeşillik var, bir sürü işte sarılık, böyle bir sürü çiçekler var etrafımızda.
Bunlar çiğdem.
Bir tarafta kar varken burada bu şekilde durabiliyor olmak ve güneşte ve çiçeklerin arasında bulunuyor olmak beni çok mutlu etti.